Evet, Mike'la beraber WWE'nin son durumundan bahsedeceğiz. Ne haber Can? İyi Mike, senden ne haber? Lanet olası kıçım tutuşmaya başladı dostum. Cody Crybaby'leri gibi ben de kendimi kötü hissediyorum. Mike'ın bu durumda olması gayet doğal. Cody Kaya'ya bir maç teklif etti ve Kaya ne dedi dersin? Onu uygun görmedi Can. Peki Kaya'nın yaptıklarını gördün mü dost? Görmez olur muyum? O el hareketleri, Paul Heyman'ın ona bakışı falan. Lanet olası Cody fanlarına bir şey diyecek misin? Senin Cody fanlarıyla ilgili kötü anların var diye hatırlıyorum. Doğru dostum. Cody fanlarından biri Cody'nin köpeğine benzer bir köpekle beni ezmeye kalkıştı. Köpek elimi ısırdı. Karakola gittiğimde de lanet olası adamlar beni yolladılar. Kefaretimi Cody ödemiş. Lanet olsun. Cody mi ödemiş? Aman tanrım dostum. Cody seni çok seviyor olmalı değil mi? Seviyor. Ama şakacı Rolinler kadar sevmiyor. Rolinlerin Cody'nin arkasında duruyor olmasına ne yorum yaparsın dostum? O şaklaban herif Rock'ın da dediği gibi tam bir iki yüzlü. Ne derler? Rock gibi bir adamla aynı kefeye getiremeyeceğin bir adamdan bahsediyoruz dostum. Lanet olsun ki iliklerime dokuyor, beni irrite ediyor. Haklı olabilirsin dostum. Öte yandan diğer olaylara ne diyorsun? Rey Mysterio'nun dönüşü mesela. 2010'larıma döndüm diyebilirim. Rey Mysterio'nun bugünlere kadar geldiği durumu bir düşün dostum. Özellikle Dominik'ten sonra Rey Mysterio'nun ne yaptığını hatırlayan var mı? O, değil mi? Rey Mysterio ne oldu dostum? Lanet olası LWO ile nereye kadar gidecek ha? Bilmiyorum dostum. Peki ya Randy Orton? Randy Orton'un sakatlık satışlarını gördün. Logan Paul'u falan biliyorsun dostum. Evet biliyorum. Randy Orton olayı tamamen yalan dostum. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Bir merdiven maçı düşünüyorlarmış. Merdiven maçı. Evet. Merdiven maçını hepiniz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Son zamanlarda çok konuşulan konulardan biri doğrusu bu. Merdiven maçı sence nasıl olacak Can? Yani merdiven maçlarını bilirsin. Money in the Bank'in WrestleMania'da yapılmadığı zamanlarda belki Jeff Hardy Edge maçları falan olsun. Bu takım maçı vardı ya. O maçlar haricinde pek de güzel olmamıştı. Hiç merdiven maçı hatırlıyor musun? Hayır. Sen hatırlıyor musun? Hayır. Aynen öyle. WWE'nin bunu değiştirmesi lazım değil mi? Hey Mike. Efendim dostum. Hunter sence olayları iyi bookluyor mu? Sanmıyorum dostum. Peki Hunter'ın ne yapması lazım dostum? Hunter'ın acilen Stephanie ile bir süre yalnız kalması lazım. Ah ah Mike. Sen her zaman böylesin. Nasılım dostum? Analarsın ya. Onu diyorsun. Evet. Evet. Peki o halde arkadaşlar bir süre ortalıkta görünmeyeceğiz. Tekrar bir süre sonra ortaya çıkarız. Kendinize lanet olası günler nasip edin. Giriyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.